Herkese selam. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz sokak röportajı. Mobbingle ilgili vatandaşlarla sokak röportajı yapacağız. Farklı bir konseptle karşınızdayız. Hadi gel bakalım. Röportaj yapacak insan bulalım. Ama bir tane Türk yok. Şimdi bülbüller gibi İngilizce konuşacağım. Kaçtılar. Beni gören kaçıyor. Sokak röportajı yapamadı videosu yapalım. <laughs> Arkadaşlar merhaba. Röportaj yapmak ister misiniz? Peki. <laughs> Ağlayacağım. İgret aldım.
Şey, hayatı istiyorum şu an. Ama onlar
Hadi gel sorayım. <laughs> Kaç yaşındasın?
15 abi.
Aa, çalışıyor musun bir yerde?
Çalışıyorum.
Nerede?
Paraşütçüyüm.
Tamam, çok iyi. O zaman şöyle, mobbing ne biliyor musun? Öncelikle onu sorayım.
Bilmiyorum.
Sen?
Bilmiyorum abi.
Öncelikle mobbingin ne olduğunu sorayım size ve yaşıyorsanız onu anlatın, olur mu?
Tamam, olur.
Şimdi mobbing iş yerinde gerçekleşen psikolojik baskıları ele alan bir olgu. Yani çalıştığınız yerde üstleriniz, astlarınız ya da çalışma arkadaşlarınız tarafından gördüğünüz psikolojik baskılara biz mobbing diyoruz. Çalıştığınız yerde böyle bir duruma maruz kalıyor musunuz ya da kaldınız mı daha önce? Sırayla alalım.
Her gün. Her saat.
Oluyor abi arada ya.
Şu an çalıştığınız kurumu da riske atmadan yorumları alabiliriz. <laughs> Şimdi şöyle, mobbingle ilgili anlattığım durumdan sonra ne düşünüyorsun mesela?
Mobbingin ne olduğunu öğrendim en azından yani.
Evet, güzel, bilgilendirici bir içerik oldu senin için.
Ben de aynı şekilde abi, ne olduğu hakkında bilgi sahibi oldum.
Tamam, bundan sonra iş yerinde karşılaştığımız psikolojik baskılara ne diyeceğiz?
Mobbing.
<laughs> Süpersiniz. Tamam, teşekkür ederim. Çok sağ olun. <laughs> Teşekkür ederim. Hoşça kal. Görüşürüz. Sizleri de alabilirim çalışıyorsanız. Tamam. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Röportaj yapmak ister misiniz? Peki. Hoşça kalın. Merhaba. Röportaj yapmak ister misiniz? Tamam, ben teşekkür ederim. Röportaj yapabiliriz. <laughs> Mobbing. O ne la dedi. <laughs> Bir şey diyeceğim. Halka mobbing yapacağım şimdi, röportaj yapsın. <laughs> Merhaba, röportaj yapmak ister misin? Evet.
Çalışıyor musun bir yerde? Tamam. İş yerinde gerçekleşen psikolojik şiddet üzerine, daha doğrusu mobbing, daha önce duydun mu? Tamam. İş yerinde gerçekleşen ve süreklilik arz eden olgulara biz mobbing diyoruz. Bununla ilgili ne düşünüyorsun? Sadece genel bir değerlendirme istiyoruz.
İş özellikle biraz daha kötü. Yani pasta türü club.
Hangi sektördesin?
Club sektörü daha kötü. Orada şöyle şeyler dönüyor. Daha çok işte çalıştığın zaman sarhoşla uğraşıyorsun. Yani sarhoş insanla uğraşmak kadar zor bir şey yok. Yani içip işte yanındaki kıza sarkanlar. Onlar apar topar çıkartıyor. Kız mesela rahatsız oluyor. Apar topar tutuyor, çıkartıyor. Bu sefer iş sektörüne de kötü bir algı veriyor yani. O sarkıntılık yaptığı zaman paşa kaşa tutup çıkartıyorlar şeyler, bodyguardlar. Ve insana daha çok hem psikolojik baskı oluyor. Şimdi aynı şeyi sen yapsan, sana böyle bir şey yapılsa insanın gerçekten zoruna gider yani.
Tabii ki de ama bununla ilgili mesela çalışanlarının, çalışma arkadaşlarının ya da yöneticilerinin yaptırımı ne oluyor?
Ya çalışanlara mı? Böyle bir şey çalışan yapsa mı?
Hayır. Böyle bir ortamda çalışmış olmanın verdiği zorluklardan bahsedebilirsin.
Ya zorluk, kavga, gürültü çok oluyor. Mesela araya gidebiliyorsun yani. Kavga oluyor, gürültü oluyor. Biri silah çıkartıyor mesela en kötüsünden veya bıçak çıkartıyor. Sen arada kaynıyorsun veya bir müşteri sarhoş, senden bir şey istiyor. Tamam abi diyorsun, gidiyorsun, unutuyorsun onu. O sonra sana geliyor, ya sen gel buraya falan filan oluyor. Kavga çıkıyor. Çalışıyorsun, hiçbir suçun yok ama yanında kız arkadaş var. Kız arkadaşıma baktım falan filan oluyor. Zor ya.
Evet, daha çok aslında çalışma arkadaşlarının ya da müdürlerin tarafından değil de müşterileriniz tarafından şiddet görüyorsunuz.
Ya sözlü, genel yani temaslı şiddetli olabiliyor.
Peki bu senin için yorucu değil mi?
Ya yorucu, o yüzden ayrıldım zaten. İstanbul'a gideceğim bir iki haftaya.
Umarım daha rahat işler bulursun. Yaptığımız röportajların bir kısmında Z kuşağına denk geldik ve görüyoruz ki Z kuşağı mobbing ne bilmiyor. Çünkü günümüzde dijital dönemde yaşıyoruz ve insanların biraz daha neye maruz kaldığını bilmiş olması veya bununla ilgili bilinçlenmeyi kabul etmesi gerekiyor. Mehmet Ali abiyi bile ikna ettim ya. Sizde de yapalım.
Yapmayalım.
Yapın.
Soru ne?
Mobbing, iş yerinde gerçekleşen psikolojik şiddet. Siz de bir işveren olarak bununla ilgili yorum yapmak istersiniz belki de.
Ben zaten bu mobbing konusuna karşıyım yani, öyle bir şey olabilir mi?
Tabii ki.
Yani çalışanlara çeşitli şekillerde eziyet yapmak, şiddet uygulamak, bunlar asla olmaması gereken şeyler. Doğrusu bunları duyunca ben de üzülüyorum yani insanlar açısından. Evet, ne diyeyim ki başka?
İlk sektöre girdiğiniz zamanlar, iş kurmadan önce belki de mobbing kurbanı oldunuz mu?
Yok, hayır, olmadı.
Herhangi bir psikolojik şiddet mağduru olmadınız.
Hayır ya.
İşveren olarak da zaten bunu çalışanların yapılmasına karşısınız.
Ben bankada da çalıştım. Tabii ben 6 sene bankacılık hayatım var. Ticarette de bulundum. Uzun zamanda turizmde bulundum. Ne böyle bir şeye uğradım ne de böyle bir şey yapılmasını müsaade ettim yani. Böyle bir şey.
Peki özel bir soru sorabilir miyim?
Buyurun.
Bankada çalıştığınız zaman yöneticileriniz tarafından herhangi bir baskıya maruz kalmadınız mı? Özellikle şu an son dönemlerde gördüğümüz banka çalışanlarının üzerinde bir baskı var. Satış baskısı ya da kredi baskısı. Bununla ilgili sizin zamanınızda bir yaptırım var mıydı?
Vallahi ben bankanın o bölümlerinde çalışmadım. Kambiyo'da çalıştım daha ziyade. Orada şöyle bir şey oldu. Yani eskiden beri uzun zamandır halledilemeyen sorunlar vardı. Onlarla ilgili yazışmaları yaptım. Konuları hallettim ama bu bayağı benim 3-5 ayımı aldı. Ama beni zorlayan bir şey olmadı. Ben istekliydim o zaman. Kendim isteyerek yaptım. Yani.
Çok teşekkür ederiz röportaja katıldığınız için. Sağ olun. İyi akşamlar.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Abi kestiniz mi? Bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Ne yapıyorsunuz?
Video çekiyoruz, içerik yapıyoruz ama sizin yaşınız şu an kurtarmıyor.
Video mu çekiyorsunuz? Ha yok.
Böyle mesela ileride ne olmak istiyorsunuz?
Ay bu ekonomiyle gidersek yani bir şey olamayız belki ya. Hayal çok da yapılmaz değil mi?
Sen daha çok gençsin, hayattan vazgeçme, dur.
En büyük Fener nokta.
Tabii tabii. Biz varken kime ne?
Tabii.
Yalan söylüyorum.
Olsun, sizin tuttuğunuz takımlar da güzel. Teşekkür ederim, görüşürüz. İyi akşamlar. Daha ben çok yeniyim.
Abi kameralar şöyle bir şey diyebilir miyim? Herkes bu adama abone olsun. Abone olsun mu abone olsun. Bak gerçek diyorum.
Çalışanların dostu olacağım. Arkadaşlar özgüvenli olun lütfen. Yani şimdiki çalışma hayatınızdan bahsetmek zorunda değilsiniz. Geçmişten bahsedebilirsiniz. Ya da bir yakınınızın başına gelen olayları anlatabilirsiniz. Lütfen Türk halkına sesleniyorum. Özgür olun. İsminizi alabilir miyim?
Şebnem.
Merhaba tekrar Şebnem Hanım.
Sen de gelebilirsin böyle. Mobbingle ilgili, iş yerinde gerçekleşen psikolojik şiddet olayları ile ilgili genel bir düşüncenizi alabilir miyim lütfen?
Yani bence Türkiye'de çok yaygın. Özellikle ataerkil bir toplumda iş yeri ortamını düşünürsek o kadın erkek arasındaki dinamik bence ne yazık ki ofise de yansıyor. Bununla başa çıkabilen kadın var, çıkamayan kadın var. Yasalar bu konuda kadının yanında yer alması lazım, düzenlemeler yapılması lazım ama çoğu insan, benim bildiğim o büyük ofis ortamında çalışan kadın ne yazık ki insan kaynaklarına dahi bu tür olayları iletemiyor farklı çekincelerden dolayı. Malum Türkiye'de bir işsizlik var, işini kaybetmek istemiyor, kariyerini zedelemek istemiyor vesaire. Yani çoklu sorunlar.
Evet, çok güzel açıkladınız, teşekkür ederim. Peki daha önce ya da şimdi hiç mobbing kurbanı oldunuz mu?
Olduk tabii, olmaz mı? Bir kadın olarak belli bir kariyerinizde belli bir yere geldiyseniz, Türkiye gibi bir yerde yaşadıysanız kadın kimliğiyle yaptığınız iş de tabii ki çok önemli. Meslek kolu da çok önemli. Eğer erkek egemen bir meslek koluysa hele yaşamamanız mümkün değil. Yaşamadım diyen kadınla da tanışmayı çok arzu ederim.
Çok doğru söylüyorsunuz. Çok güzel açıkladınız. Katıldığınız için teşekkür ederim. İyi akşamlar dilerim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere mobbing kurbanı vatandaşlarımız var. Ve maalesef bilgilendirme ve bilinçlendirme konusunda ülke olarak biraz geride kalmaktayız. Bu röportaj, bu sokak röportajının amacı da aslında bizzat insanlara biraz bilgi vermek ve bu konuda aydınlatmak. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese iyi akşamlar. Mobbingsiz bir gün diliyorum. Hoşça kalın.